Dizinin son bölümünde ortalık iyice kızıştı. Melik Tekiş, isyan ederek bazı Türkmen beylerinin öldürülmesi emrini verdi. Bunun yanında Sencer Bey'in öldürülmesini istedi. Muhammed Tapar yeniden eski günlerine döndü. Babası Melikşah da oğluyla sırt sırta vererek düşmanın üzerine gitmeyi sürdüreceklerini söyledi. Muhammed Tapar, pusulayı gönderenin Has olmadığını, kendisinin olduğunu itiraf etti. Sultan Sencer, duygularını Turna Hatun'a açıkça söyledi. Ona, “Yerin hep yüreğimdir, gayrı yurdun da otağım olacak” diyerek sevdasını ifade etti. Diziye 24. bölümden itibaren yeni bir oyuncu daha dahil olacağı söyleniyor. En son Çukur dizisinde rol alan Barış Arduç'un diziye katılacağı öğrenildi. Arduç'un Berkyaruk karakterini oynayacağı bilgisine ulaşıldı. Kılıçarslan'ın Anadolu'ya gitmekte olduğu yanlış bilgisini duyurarak Markus'u tuzağa çeken Melikşah, onu öldürüp Tapar'ın intikamını almıştı. Markus'un ölümüyle kutsal mızrak da Selçuklu'nun eline geçmişti. İzakyos, Bizans için hayati öneme sahip olan ve Hristiyanlığın kutsallarından biri kabul edilen bu mızrağı Melikşah'tan almak için ne yapacaktır? Öte yandan Melikşah'ın kutsal mızrağı ele geçirmesi ve topraklarına sızan Haçlıları dize getirmesi İslam dünyasındaki itibarını arttırmıştır. Sabbah, Melikşah'ın yükselen saygınlığını yok etmek için ne yapacaktır? Bu amaçla İzakyos ile Sabbah'ı yeniden buluşturacak kanlı eylem ne olacaktır? Melikşah ile arası giderek açılan ve onunla uzlaşmaz bir noktaya varan Tekiş, Melikşah'ı tahtta